Babacım doldu bu. Babacım.
Hı?
Doldu bu.
Babacığım ben tutacağım.
Ne?
Patağına da bak.
Ya ne yapıyorsun ya? Yapamıyorsun ya.
Yapacağım yapacağım.
Yiğit yapamıyorsan bırak ya.
Yok yok.
Ha?
Yok bakacağız. Taşı taşı.
Kalsın mı? Bitti mi abi?
Bitti de.
Ne zaman biter?
İç.
Üç mü? Tamam mı?
Tamam tamam.
Bitti mi?
Bitti bitti evet.
Eline sağlık.
Aşağı yık. Batı var mı?
Var mı?
Bak.
Tut.
Patı yok.
Tut çekelim. Tut. Dur, yapamıyorsun sen ya. Hı, kapağını da kapat. Kapağını da kapat. Yiğit. Tamam, yok daha yok, kapat. Oldu mu?
Mağaza.
Oğlum taşıyamazsın sen onu.
Babacığım tercih tercih.
Maşallah.
Sen çatıyor.
Anneye söyle.
Şaşırma anne. Şaşıyorum. Ay şaşıyorum.
Anneciğim bırak baba taşısın onu.
Ay. Ay.
Sen mi getirdin? <laughs>
Ay.
Ay çok teşekkür ederim.
Yoruldun mu Yiğit?
Anne. Anne duyuyordu.
Ay yerim senin o ellerini.